Yardım edin lütfen.
Yardım edin. Mert Çakalı.
<laughs>
Ayıp değil mi lan?
Aldım, vereceğim vereceğim vereceğim. Paylaşırız paylaşırız.
Ne çıktı?
Kanka bir bok çıkmadı. Yaldızlı Karataş diyor ya.
Tamam boş ver.
Kanka bu kim amına koyayım? Ana ölmüş lan.
Ölmüş lan bu biri.
<laughs> Loot'u alacağım diye ölmüş. Loot'u alacağım diye.
Allah bu
Ben her şeyi aldım burada. Beni kurtarmanız için size söyle.
Ne var, ne aldın, ne aldın söyle bakayım.
Ne aldın at hemen. Çakal.
Hepsi lava düştü. O yüzden
Abi niye önden rushlayıp alıyorsun bütün loot'u?
Lava mı düştü?
Abi ben burayı sizden 3 gün önce buldum ben burayı.
Sen 3
Senin nickin ne?
Burada mısın sen?
gündür burada mısın? Sen 3
Ben 3 gündür burada ben.
3 gündür buradaymış.
Lan. Kimse gelmedi mi oğlum?
Adam gerçekten zombi fight pigleri dönüşecek burada ya.
Sen 3 gündür burada mı bekliyorsun?
Evet.
Neredesin? Kaç elmas? Kaç elmas? Kaldırın oğlum şu adamı.
64 elması.
<laughs> Sesi gitmiş lan.
Artık şey konuşuyor değil mi?
3 gündür burada bekliyorum. Yardım edin. Neredesin?
Burada bir yer olması lazım. Bakıyorum.
Ah kardeşim benim, ben de şimdi geldin
64 elmas mı dedi?
64 64 <laughs> elmasa kim verir la?
sandım.
64'te kardeş 3 gün daha kalacağım burada.
<laughs> Sen biraz daha takıl kanka. Sen buralarda iyi gibisin.
Nerede hani? Aha domuz ölüyor. Domuz ölüyor. <laughs>